Geçelim bir sonraki hisseye. Hedef girişim. Hedef girişim bakalım arkadaşlar. hdfgs. hdfgs. Daha önce de bakmıştık zaten bu hisseyi de. Şimdi bazı hisseler mesela az önce Kerevitaş'ın prim yaptığı gibi %15 oranında prim yaptı. Bazı hisseler aslında prim yaptı arkadaşlar. Bazen arkadaşlar prim yapmadı diyor ama yapanlar var. Tabii sizin hisseleriniz yapmamış olabilir. Bu endeksin rallisinde onu da yapacak bir şey yok diyelim. Pazar. Evet, teşekkürler hocam. Bilgileriniz için dediğiniz gibi oldu. Sağ olun. Estağfurullah. Bura bir şey mi oldu? Biri bir şey mi? Buralarda bir durum var arkadaşlar. Göremedim. Sohbet kısmında kıymetli moderatörüm zaten ilgileniyordur. Kusura bakmayın, ben bakamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Hedef girişim kim iş bana sahibi? İş yatırım garanti. Deniz Ziraat şeklinde devam ediyor. Yabancı 1.91 Phillip Capital fena değil. 0.66 Citibank diyelim. Evet peki. Bir para girişi var arkadaşlar 6 milyonun üzerinde. Yılbaşından bu yana 0.37 ilk defa prim yapmış. Daha doğrusu prim yapmış ama Kasım'da biraz aşağı gelmiş arkadaşlar. 3.60 prim kaybı var. Dolayısıyla neredeyse yılbaşında başladığı yere dönmüş hedef girişim. Ama geçen yıl %251 oranında prim var. Hissenin fiyatı şu an 2.68. Info almış, iş yatırım, deniz yatırım finans şeklinde devam ediyor. Phillip Capital satışta, Bank of satışta arkadaşlar. Yabancılar satış kısmında şimdilik yani bir beklenti tam olarak oluşmamış, oluşmaya başlıyor diyelim ya da aslında son çeyrek bilançosunda güzel de kar elde etmiş. Yani 204 milyon üzerinde karı var. Halka açıklığı %78, 81, PD'si 1.06, FK'sı 2.05. Yani check-up'ı fena değil arkadaşlar. Yani yabancılardan birkaç şey daha görsek burada iyi olurdu ama göremedik. Bakalım inşallah ilerleyen günlerde olur diyelim. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı 2.98 olacaktı. Son 2 ayda hareket etmiş olsaydı 3.05 olacaktı arkadaşlar.
Peki 2.54 bölgesinden itibaren biliyorsunuz buraya biz bir destek bölgesi atmıştık. Üzerine çıkmış. 2.84'leri burada görmüş arkadaşlar. Sonra tekrar burada kırmızı düşen çizgimiz var. Buraya kadar gelmiş. Bunun üstünde duramadı, altına sarkmış. Hani check-up'ta tam böyle toplama da olmadığı için acaba tekrar 2.54 bölgelerini görebilir mi diye bir tereddüt etmiyor değilim arkadaşlar. Yani belki buralara kadar gelip tekrardan yukarı atabilir. Ama birileri gelse sorsa dese ki yani buralarda işte 2.54 stoplu alım bölgeleri mi olabilir arkadaşlar. 2.54 stoplu olabilir. Ama 2.54'ün altına sarkacak olursa hedef girişim için tekrar 2.54'ün üzerine atmasını beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Onun için bu bölgede biraz dikkat etmekte fayda var. 2.84'ün üstüne atarsa o zaman hareket biraz hızlanabilir. Ama önce 2.84'ün üzerine atması ve biraz kalıcılık sağlaması lazım diyelim. Yani bu bölge şu anda biraz nötr bölge gibi bir şey. İki bölgenin ortasında. Yani 2.54 riski de var. 2.84'e çıkma ihtimali de var. Bakalım hisse hangisini önce yapacak? Yani ikisinin ortasında alım yapılırsa sorun yok. Ama alan arkadaşın maliyeti yüksekse 2.84'ün üzerine çıktıktan sonra biraz pozisyon, eğer 2.84 üstüne çıktıktan sonra aşağıya geliyorsa biraz pozisyon azaltmakta fayda var diyelim. 2.54 riskini de unutmadan hareket etsin. Son parça alım yapacaksa da oradan yapsın diyelim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Hedef girişimle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.